Ne zaman gelecekler?
Yarın değil, öbür gün.
Bu Ali ne canavara ne de ırz düşmanına benziyor.
Hı hı. Gazetelerin şişirmesi.
Çok şakacı, yakışıklı da.
Bozulurum ha!
Hmm.
Gazino da beş yüz bin lira yollayacak.
O zaman tamam. Acaba polise bildirsek?
Önemli olan verilen para değil.
Vermesek daha iyi olur.
Olur ama kızımız daha çok milyonlar getirecek. Alo?
Güzel atınızı sormak için aradım. Hazırlıklarınız tamamdır inşallah. Ha? Ha, güzel. Tabii polisin haberi yok.
Yok.
Şimdi beni iyi dinle. Parayı siyah çantana koyacaksın. Eminönü'ne geleceksin, caminin orada sağ elinde gazete olan biri senden çantayı alacak.
Tamam, tamam anladım. Yarın sabah.
Bekliyordum.
Parayı verirler mi? İki milyon bu.
Kaz gelen yerden tavuğu esirgemezler. Ana baba kızlarından çok para makinasının peşindeler. Bize bile söylemeyecekler, göreceksin.
Alo? Emniyetten.
Buyurun efendim, ben Osman.
Sakın söyleme.
Araştırmalarımız hızlanıyor. Sizlerden bir haber var mı diye aradık.
Sağ olun komiser bey, ümidimiz sizde.
Umduğum gibi, saklıyor fidye istendiğini. Bir durum olursa bildiririz.
Yakalayın, kaçırmayın! Gel buraya!
Polise haber vermek ha? Bunun hesabını sorarım ben ona, gazla!
Bir adamı bile yakalayamadınız. İşleri iyice karıştırdı.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Gazeteler sizin için neler yazdı bir bilseniz.
Neler?
Irz düşmanı, kadın kasabı, daha neler neler.
Millet size çok kızıyor. Halbuki siz çok iyisiniz.
Sizi de çok seviyorlar, halkın sevgilisi, büyük bir sanatçısınız.
Teşekkür ederim.
Tavuk için teşekkürler. Her şey için teşekkürler. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Gene bekleriz.
Kimseye bir şey söylemeyiz.
Söylemeyiz.
Ne insanlar değil mi?
Çok sevdim onları, çok iyi insanlar.
Ya, ben de öyle.
Kimsin?
Raşit!
Sen?
Ben de Senem.
Ali içeride mi?
Bilmiyorum, polis misiniz?
Ali!
Bugün cuma. Yarın gelecekti.
Bu çocukların ne işi var burada?
Misafirlerim.
Yani şahit.
Önemli değil, benim sorunum. Bir gün önce geldin. Niye?
<laughs> Rahatsız mı ettik?
Bırakın çocukları.
Hadi gazlayın, kim daha hızlı koşacak? <laughs> Paket ne durumda?
Sarılı bekliyor. Niye bir gün önce geldiniz?
Babası ihanet etti. Polise ihbar etmiş bizi. İki milyon uçtu. Yasemin artık benim. Benim olacak. İstediğimi yapacak. Yasemin'in sahibi de, kocası da, anası da, babası da benim. Hadi, getir paketi.
Önce para.
Önce kız, sonra para. İçinde tam yüz yetmiş iki bin lira var.
Kaçıyorlar! İşte oradalar.
Kızı sağ isterim ona göre. Bize kelek yaptın Ali! Bizim kanunlarımızı biliyorsun! Bırak kızı, al parayı! Tam yüz yetmiş iki bin lira! Arkadaş duymadık deme! Tam yüz yetmiş iki bin Türk lirası sana veriyorum! Sana on dakika müsaade! Bu sana son fırsat! Düşün, iyi düşün!
Ne düşünüyorsun?
Çocukluğumu, beş yaşında simit çaldığım günü, sübyan koğuşunu, çocukları düşünüyorum. İtilen kakılan, kötü yola itilen çocuklar.
İlkokula başladığım günü, dokuz yamalı pantolonumu, çamaşırcı Zehra anamı düşünüyorum. Gazoz sattığım, Mahmutpaşa'da çığırtkanlık yaptığım günleri. Evet, çaçalar, trapezler, Tokyolar, twistler, koskocaman parçalar, bir lira yüz kuruş, hanım içeride. <laughs> Tezgah yeri yüzünden yaralama ve diğer suçlar. Sonra mapushaneler mektebim oldu, belalı oldum. Bir gün bir kız çıktı karşıma, gülen bir kız, hep gülen. Sevdim onu, evlendik. Bir çocuk erkek, bir de kız. Ve sonra ölüm aldı onları. O günden sonra amaçsız yaşadım. Gırgırını. Yıllar, yıllar. Kederli ve neşeli yıllar. Ve seni kaçırdım. Senin yüzünde, gülüşünde beni rahatlatan bir şey vardı. Sonra... Buramda bir burukluk, gözlerimde ıslaklık.
Ben de özgürlüğü. Özgürlüğü senin yanında tattım. Etrafımı saran o şöhret denen çemberden kurtuldum. Çocuklukta yapamadıklarımı yaptım. Koştum. Oynadım. <laughs> Bisiklete bile bindim. Çocuklukta bayram yerinde, Çukurbostan'da binmiştim bir iki defa. Ortaokulu bitiremeden çalışmaya başladım. Konfeksiyonda. Kendi kazandığım parayla aldığım o kırmızı tokalı ayakkabıyı hiç unutmam. Bir işçi kızken şöhret oldum. Etrafımı bir sürü dal kavuk sardı. Çok para şaşırttı hepimizi. Anamı, babamı, beni de. Evi değiştirdik önce. Eşyaları, sonra komşuları. Annem konken partilerine, babam kumar masalarına koştu. Ben de yatak odamı bebeklerle doldurdum. Sarışın, esmer, kumral, mavi gözlü, siyah gözlü bebeklerle. Sen bir kız çocuğu için bebeğin ne olduğunu bilir misin? Onu ben bilirim. Çünkü benim hiç bebeğim olmadı.
Ağlama. Gül. Hep gül.
Bir istasyon var yakında.
İstasyon.
Say. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki,
üç, iki, bir,
bir.
Ateş!
Paraları sıkı tut.
Ali! Ali!
Hainlere ve kalleşlere acımayacaksın. Güle güle.
Sen...
Güle. Güle.
Hey millet! Bir dakika beni dinleyin, durun! Durun! Allah aşkına bir dakika durun! İşte, işte orada! İbret alem için bakın! İşte orada, orada! İşte, işte polisin aradığı katil! Irz düşmanı, kadın kasabı katil, simitçinin katili Ali! İşte orada! Orada! Bakın!
Kiralık katil!
Irz düşmanı!
Yürüyün! Yürüyün! Böyle ırz düşmanlarının yaşaması doğru değildir! Yürüyün!
Durun! Durun! Allah aşkına durun! Onun suçu yok! Durun! Dinleyin beni! Durun! Onun hiçbir suçu yok diyorum! Durun! Durun, ne olur durun!
Böylelerinin yaşaması doğru değildir! Vurun ırz düşmanına! Böylelerinin hesabını görmek bize düşer! Vurun! Paralarım! Paralarım! Bırakın paralarımı! Hepsi benim! Hepsi benim! Tam yüz yetmiş iki bin lira! Hepsi benim, benim paralarım! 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 Paralarım benim paralarım! Tam yüz yetmiş iki bin lira benim paralarım! Paralarım namussuzum benim paralarım! Hepsi benim paralarım! Bu paraların hepsi benim!
Gırgırına mı ha?
Gırgır bitti artık, bundan sonra yolumuzu bilelim.